Herkese İndeks Akademi stüdyolarından tekrardan merhabalar. Basamak çözümleme videosunda aslında geldiğimizde ikincisini çekiyoruz. Neden? Çünkü basamak çözümleme konusu Ö S Y M tarafından her yıl E K P S S sınavlarında sorulan bir konu. O yüzden bu konuya dikkat edeceğiz. O yüzden biraz daha sorularla burayı yoğunlaştıracağız. Gel görelim sorular bize ne diyor. Soruya baktığımda bana diyor ki iki basamaklı x beş doğal sayısı rakamları toplamının beş katına eşittir. Buna göre x kaçtır diyor. Diyorum ki o zaman bana verilen burada iki basamaklı x beş doğal sayısı için şu cümleyi kullanabilirsin. x beş dediğin ifade neye eşitmiş diyor? Rakamları toplamının beş katına. Ben biliyorum ki bu sayının rakamları toplamı x artı neye eşit? beşe. Kaç katı demişti? beş katı. O zaman burayı neyle çarpman lazım? beş ile. Gel burada neyi kullanalım? Çözümlemeye. Yani ben bu x beşi yazarken nasıl yazıyordum? on x artı beş dediğin ifade eşitmiş neye? Bu beşi ne yapmalısın? Dağıtmalı. O zaman beş ile x'i çarptın neye eşit oldu? beş x'e. Artı beş ile beşi çarparsan neye eşit oldu arkadaşım? yirmi beşe. O zaman diyorum ki bu beş x'i aldın bu tarafa, yani bilinmeyenler ve bilinenler diye bunları ayıracağız. O zaman bu beşi de nereye atman gerekiyor? Bu tarafa. O zaman buradaki ifade bu beş x buraya giderken ne diye gitti? Eksi beş x diye. Yani sen burayı yazarken on x eksi ne demen lazımmış? beş x eşit olmalı. Bak bu artı beş buraya eksi beş diye geçtiği için burası da yirmi beş eksi neye? beşe eşit oldu diyeceğiz. on x'ten beş x çıkarırsan ne kaldı? beş x eşittir yirmi beş eksi beşten neye demen lazım arkadaşım? yirmiye. O zaman her tarafı gel neye bölelim? beşe. beşe bölersen burada her tarafı beşe böldüğünde ne kaldı? X kaldı çünkü bu gitti. yirmiyi beşe böldüğünde ne kaldı arkadaşlar? dört. O zaman mantıken bu sorunun cevabının ne olduğunu gördük? dört olduğunu görmüş olduk. Bak neyi kullandın? bir. Verilen verinin aslında sözel anlamını biz gelip aşağıda ne yaptık aslında? İşleme döktük. Zaten genel anlamda matematikte böyledir. Sana bir sözel işlem verilir. Yani sözel bir cümleler verilir. Sen bunu ne yaparsın aşağıda? İşleme dökersin. O yüzden okuduğunu anlamak önemlidir. Yani sadece Türkçe için veya diğer dersler için değil, genel anlamda baktığımızda matematikte de okuduğunu anlamak önemlidir. Senden ne istediğini bilmelisin. Gel şimdi bir sonraki soruya gelelim. Neler söylüyor bize? Bunu hallettik. Dedik ki okuduğunu anlamalısın. Yine aynı şekilde okuduğunu anlaman gereken sorulardan bir tanesi. Bak burada farklı bir açılım kullanacağız. Biz size bazı şeyler yazdırdım hatırlarsanız. Diğer videoda A B C'yi biz yazarken dedik ki bak şöyle yazabilirsin, hatırlatalım size. A B C dediğin ifadeyi yazarken şöyle yazamıyor muyduk? Diyorduk ki sana verdiğim buradaki ifade yüz A artı burayı yazarken B C iki basamaklısı diye yazabiliyordun. Hatırla. O zaman sen buradaki sekiz x y'yi yazarken bak dikkat et lütfen. sekiz x y'yi yazarken şunu söyleyemez misin?
Burası aslında sekiz yüz artı x y iki basamaklısı olarak yazılabilir. Aynı mantık ne içinde var? dört x y için. O zaman burayı da yazarken dört x y diyebilirsin. Bu da ne demektir arkadaşım? dört yüz artı x y diye yazabiliyoruz. Bana diyor ki bu iki sayının toplamı neymiş? bin iki yüz doksan iki. Gel görelim. O zaman ben bunları topluyorum. Neye dönüştü bakalım. sekiz yüz, dört yüz daha zaten ne yaptı burası? bin iki yüz. Artı X Y bir tane, bir tane daha X Y dersen iki tane X Y dediğin şey toplamda neye eşitmiş arkadaşlar? bin iki yüz doksan ikiye diyeceğiz. Aldın bu bin iki yüzü, ne yaptın? Bu tarafa attın. O zaman senin iki tane X Y dediğin ifade neye eşit oldu arkadaşlar? bin iki yüz doksan iki eksi ne demen lazım? bin iki yüz demen gerekiyor. O zaman burayı çıkardığımda iki tane X Y dediğin ifade neye eşit oldu? doksan ikiye. Şimdi ne yapmalısın? doksan ikiyi aslında neye böleceksin? ikiye. doksan ikiyi ikiye böldüğümde arkadaşlar X Y dediğim sayının ne geldiğini görüyorum? kırk altı. O zaman X Y sayısı kırk altı ise aslında şu değil mi? Ben şunu söyledim. X artı Y'yi soruyor soru bana. O zaman diyorum ki X nedir arkadaşım? dört. Y'nin de ne olduğunu biliyorum. altı. O zaman bunları toplarsam dört artı altıdan sorunun cevabı ne oldu arkadaşlar? on. Gördüğün gibi iki soruda da aslında şununla karşılaştın. Biraz daha sana bu cümleleri sözel verdi ve senden işleme döküp bunları ne yapmanı istedi? Düzenlemeni. Bak yine bu soruyu da şöyle açabilirdin. sekiz yüz artı on x artı y diyebilirdin ama biz dedik ki bazı açılımlar daha rahatlatabilir. O da bunlardan bir tanesi. Tamam mıyız? Şimdi gel bir sonraki soruda biraz daha detaylara girelim. O zaman mantıken daha detaya gireceksek biraz daha uğraşabiliriz. Bunu da kabul edelim. Bak şimdi bana dedi ki burada geldin çözdün, burada geldin çözdün, bunu neden çözemeyesin ki? Gelip o zaman bakalım. Diyelim ki iki basamaklı K M doğal sayısı birler basamağındaki sayının otuz fazlasına bak. Tek tek gidiyorum. Ne diyorum? Diyor ki iki basamaklı K M doğal sayın var. Yazdım. Diyor ki bu sayı birler basamağındaki sayının, yani birler basamağında ne var buranın? M var. M'nin kaç fazlasına eşitmiş diyor arkadaşım? otuz fazlasına. Bak bu birinci cümle. Aslında sen nereye kadar çözdün? Şu virgülün oraya kadar çözdün. Geldik diğer tarafa. Orayı da maviyle alıyorum. Dikkat et lütfen. Diyor ki onlar basamağındaki rakamın ise otuz iki fazlasına eşittir. Yani bu K M doğal sayısı için ne diyor? Diyor ki onlar basamağındaki rakamın, yani K'nın, değil mi? O zaman K'nın kaç fazlasına diyor? otuz iki fazlasına. Şimdi burada ne yapacaksın? Açacaksın mecbur. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki gel başlayalım.
Buradaki için ne demen lazım? K M ne demekti? on K artı M dediğin ifade M artı neye eşitmiş arkadaşım? otuza. O zaman sana verilen buradaki ifadede bu M zaten burayı ne yaptı? Sıfırladı. Yani buralar ne olmuş oldu? Gitmiş oldu. O zaman senin on K dediğin ifade neye eşitmiş arkadaşım? otuza. Her tarafı ona böldüğümüzü düşünürsek o zaman K dediğin değer neye eşitmiş arkadaşlar? üçe. Bak K'yı buldun. O zaman gel kurcalama. Burada ne yapalım? Yerine yazalım. O zaman bizim burayı açmıyorum bile. K M dediğimiz şey neye eşit o zaman? üç artı otuz ikiye. O zaman burayı toplarsam K M sayısı üç artı otuz ikiden neye eşit arkadaşlar? otuz beşe. O zaman sen biliyorsun ki K dediğin değer üç. O zaman M dediğimiz değer de neye eşit olmalı? beşe. O zaman üç artı ne yaptık beşten? Sorumuzun cevabının ne olduğunu gördük? sekiz. Bak gördüysen biraz daha ısınmaya başladık. Burada gördüğün ifadelerde ne var? Burada K artı M'nin toplamını dedi. Önce birinci hamlede K'yı buldun. Sonra ne yaptın arkadaşım? Götürüp yerine yazıp K M'nin tamamını buldun. Yani M de açığa çıkmış oldu. Şimdi bu tahtayı da hallettik. Gel şimdi ne yapalım arkadaşım? Diyelim ki sana verilen bu tip sorularda biraz daha detaylara gidelim. Bakalım diğer tahtada neylerle karşılaşacağız. Geldik yeni tahtaya, aslında basamak çözümlemeyi tamamlamaya. Gel beraber basamak çözümlemeyi artık engel olmaktan kaldıralım. Soruya baktık. Diyor ki üç basamaklı bir sayının birler basamağındaki rakam iki azaltılır. Onlar ve yüzler basamağındaki rakam üç arttırılırsa bu sayı kaç artar diyor. O zaman diyorum ki gel beraber bakalım. Burada öncelikle şunu düşünmeye başlıyorum ben. Diyorum ki önce bir sayı üzerinden düşünelim, tamam mıyız? Mesela sana ben dedim ki yüz yirmi diye bir sayın olsun. Mesela sen geldin dedin ki ya hocam bunun ben yüzler basamağını bir arttırmak istiyorum. Hatta iki arttırmak iste. O zaman mantıken yüzler basamağını iki arttırırsam bu sayı neye dönüştü? üç yüz yirmiye. Ama dikkat et bak. Bu sayıdaki senin yüzler basamağını iki arttırmış olman hangi basamağı arttırıyorsan sayı onun değeri kadar artacaktır veya onun değeri kadar azalacaktır. Mesela nasıl? Yüzler basamağını iki arttırdığım için bu sayıdaki değişim iki yüz kadar oldu. Örnek veriyorum. Sen mesela onlar basamağını bir azaltsaydın. Bak sayı mesela bu sayı yani yüz yirmi sayısı onlar basamağını bir arttırdığımda bu sayı neye dönüştü arkadaşım? yüz ona. Bak sayıdaki değişime lütfen dikkat et, olur mu arkadaşlar? Bak bana ne diyor? Diyor ki yüz yirmi yüz on bu sayıdaki değişim onlar basamağını değiştirdiğin için Ne kadar değiştirdin? bir azalttın. bir çarpı ondan ne kadarlık bir değişim oldu aslında baktığında? on kadar. Yani sayı on kadar azaldı. O zaman sana verilen buradaki mantıkta şunu düşüneceksin. Diyeceksin ki ben hangi basamağı arttırıyorsam veya hangi basamağı azaltıyorsam onu o değerle ne yaparım? Çarparım diyeceğiz. O zaman gel bakalım. Ne diyor bana soru? üç basamaklı bir sayı. Sayının ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman sayımız A, B, C diye bir sayı olsun. Tamam mı? Diyor ki birler basamağındaki rakam iki azaltılır. Bak azaltıyorsun. Ne kadar? Birler basamağını olduğu için iki çarpı bir kadar ne yaptın sayıyı? Azalttın. Sonra onlar ve yüzler basamağındaki rakam üç arttırılırsa demiş. Bak onlar basamağını üç arttırıyorsam bu sayı üç çarpı ne kadar olacak arkadaşım onlar basamağı olduğu için üç çarpı on. Yine aynı şekilde sen bunun yüzler basamağını arttırdığın için buradan da üç çarpı ne kadarlık bir değişim olacak? üç yüz kadarlık bir değişim olacak. Gel yazalım. O zaman bana diyor ki bu A B C dediğinden aslında değişimin ne, ona dikkat et. üç çarpı yüzden ne diyoruz aslında? Artı üç yüz. Artı üç çarpı ondan ne dedin? otuz. Eksi ne diyor arkadaşlar? iki. Yani A B C dediğin ifade artı üç yüz otuz. Dikkat et, bir hamle daha gidelim. Eksi iki diyelim. O zaman burası neye dönüştü? A B C artı neyi arkadaşlar? üç yüz yirmi sekize. Yani bu sayı aslında A B C olarak başladığın sayı neye dönüştü? A B C artı üç yüz yirmi sekize. O zaman burası kaç artmış arkadaşlar? üç yüz yirmi sekiz artmış diyeceksin. Eğer eksili gelseydi azalmış diyecektim. Artılı geliyorsa o zaman ne diyorsun? Artmış diyorsun. Gel bu soruyu da noktaladık. Bir sonrakine bakalım. Bir sonraki bana neler anlatacak? Biraz daha işlem kalabalığı olan sorulara doğru yaklaştık gibi gözüküyor. Ama bizim amacımız burada neyi çözmek? Mantığını anlamak. Gel şimdi bakalım, daha yakından görelim. Diyor ki üç basamaklı X Y Y sayısı üç basamaklı Y X Y sayısının X rakamının elli katı kadar fazladır. Bak cümle biraz zor gelebilir, tane tane okuyoruz. Şimdi ne diyor? Diyor ki üç basamaklı X Y Y sayısı. Yazıyorum o zaman. Diyorum ki X Y Y diye bir sayı. Demiş ki üç basamaklı Y X Y sayısından. Yani o zaman bunun karşılığında bir Y X Y diye bir sayı var. Ne demiş? Sayısından X rakamının elli katı kadar fazladır. O zaman mantıken artı buraya neyi eklemen lazım arkadaşım? elli çarpı X'i. Şimdi burada ne yapacaksın? Çözümleyeceksin. Gel çözümleyelim beraber. Ne diyor X, Y, Y için? O zaman yüz X artı on Y artı ne dersin? Y eşittir. Burayı da açacaksın. O zaman neye dönüştü? yüz Y artı on x artı y artı neyi ekledin arkadaşlar? elli x. O zaman düzenlersen bakalım ne oluyor? Bir hamle daha git. Burası yüz x. Burada bir sorun yok gibi. Artı on y, y daha kaç y yaptı arkadaşım? on bir y. Eşitmiş. Bak yüz y değil mi? Y daha toplamda kaç y yaptı? yüz bir y olarak karşına çıktı. O zaman mantıken buraya ne dedin arkadaşım? yüz bir y artı buradan da on x, elli x daha ne demen lazım arkadaşlar? altmış x demen gerekiyor. Şimdi burada biz aynı ifadeleri aynı yere yollayalım. Nasıl yani? Diyorum ki on bir y'yi yüz birin yanına yolla. altmış x'i de gel yüz x'in yanına yolla. Yani çok uzak kalmasınlar. Bak buradan o zaman ne yaptı? Dikkat et lütfen. Diyorum ki buradaki ifade o zaman yüz x eksi neye dönüştü? altmış x dediğin ifade eşit oldu neye arkadaşlar? yüz bir y eksi neye demen lazım? on bir y'ye. Bak verileri aldım, şuraya yazayım daha açık olsun. yüz x'ten altmış x çıkardın. Ne kaldı? kırk x. Dikkat et lütfen. Eşit oldu neye? yüz bir y'den on bir y çıkarırsan doksan y'ye. Bir terslik var gibi. Şimdi sana verilen buradaki ifadeler her ikisi de neye bölünür? ona. ona bölersen o zaman diyorsun ki hocam dört x dediğin ifade neye eşitmiş? dokuz y'ye. Şimdi burada ne aslında? Çarpım durumunda ya bunlar. Farkındaysan biz aralarında asallık gördük. Eğer bu tip ifadelerde bu ifadeler aralarında asallarsa yanındaki yanındakine diyeceğiz. Yani ne diyoruz biz? Diyoruz ki x o zaman y'nin yanındakine, yani neye? dokuza eşit. O zaman y dediğin ifade de x'in yanındakine, yani neye eşit arkadaşım? dörde. O zaman sen soruda x'in dokuz, y'nin de ne olduğunu söylüyorsun dört. E bunları toplarsan o zaman bu toplam neye eşitmiş arkadaşlar? on üçe. Yani sana verilen ifadede dikkat edeceğin şey açılımı yaptıktan sonra bir de nereye gideceğindir. Bak burada neye de değindik? Aralarında asallığa da. Eğer bu tip eşitliklerde aralarında asalsa sayılar yanındaki neye diyoruz? Yanındakine. Tamam mıyız arkadaşım? Daha katına gidebilirdik ama bunlar birer rakam olduğu için gidemiyorsun. Zaten dokuz senin son şansın. Ondan dolayı dokuza dördü seçip burayı ne yaptık arkadaşlar? on üç olarak karşımıza çıktı. Şimdi geldik. Ne yaptık? Geldik biz ne, ne yapmaya? Burada basamak çözümlemeyi bitirmeye. Geldik son sorusuna. Başlıyoruz. Neler diyor neler. Şimdi bak önceden bu aslında sormuş bir sorunun benzer tarzında bir sorudur. Ama E K P S S tarzında değil. Biraz daha K P S S tarzında ama bizim sınavımızda basamak çözümleme ile ilgili bazen karışımlar yapılabiliyor. Bu da o sorunun karışımlarından yapılabilecek sorulardan bir tanesi. Çıkmaya aday mıdır? Evet adaydır. O yüzden dikkat etmen gereken sorulardan bir tanesidir. Gel görelim. Şimdi diyor ki K L M üç basamaklı, tamam. L M iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere K L M doğal sayısı L M sayısının elli bir katına eşittir. Önce bu cümleyi bence bir yazalım. Ne diyor bana? Diyor ki senin elinde bir K L M sayın var, tamam mı? Bu K L M sayın dediği şey şu. Diyor ki L M sayısının elli bir katına eşit. O zaman elli bir çarpı ne demen lazım? L M. Sonra şunu söylüyoruz. Diyoruz ki sana verilen buradaki K L M için buraya o zaman sen şöyle açamaz mıydın? yüz K artı L M iki basamaklısı diye açabilirdin. Bak hatırla, sana bunu söylemiştik bir diğer videoda. O zaman sen burayı ne diyebiliyorsun? elli bir çarpı neye eşitmiş? L M'ye. Lütfen dikkat et. Şimdi ben bu L M'yi bu tarafa attığımda şuna dönüşmedi mi? yüz K dediğim ifade eşitmiş. elli bir L M'den ben neyi çıkarıyorum aslında arkadaşım? Bir tane L M'yi çıkarıyorum. O zaman son durumu yukarı yazdım. Ne diyor? Diyor ki sana verilen buradaki yüz K dediğin ifade, yani yüz çarpı K neye eşitmiş arkadaşım? elli tane L M iki basamaklı sayısına. Lütfen dikkat et. Her ikisi de elliye bölünüyor değil mi? elliye böldün bir, elliye böldün ne kaldı? iki. O zaman iki çarpı K dediğin ifade L M iki basamaklısına eşit. Şimdi sen K L M sayısı ne demiş altta? Diyor ki buna göre yazılabilecek en büyük K L M sayısı için K artı L artı M toplamı kaçtır? O zaman sen bana şunu demez misin? Ben K L M'yi büyük yapmak istiyorsam K'yı olabildiğince ne seçersin? Büyük. O zaman K'ya verebileceğin değer nedir arkadaşım? dokuz. Yani iki çarpı dokuzsa o zaman on sekiz geldiği için L'ye bir, M'ye de ne kaldı arkadaşlar? sekiz. O zaman sorumuzun cevabı K'ya dokuz, L'ye bir, M'ye de ne geldi? sekiz geldi. Toplarsan on artı sekizden sorunun cevabı ne yaptı arkadaşlar? on sekiz olarak karşımıza çıktı diyoruz. Gördüğün gibi son soruyu da ne yaptık arkadaşlar? Noktaladık. Aslında neyin sonuna geldik? Basamak çözümlemenin sonuna geldik. Gördüğün gibi bir soruyu daha, yani bir soruyu daha cebimize koyduk. Daha doğrusu bir konuyu da ne yaptık? Engel olmaktan kaldırdık diyoruz. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.